Herkese tekrardan merhaba. Şimdi e, bir tane şey hazırlamayı düşünüyorum. Amigurumilerden yastık hazırlamayı düşünüyorum. Ben bunları hazırladım. Şimdi size ölçülerini tek tek vereceğim. Hatta şuraya bir köşeye de e, yazacağım. İlk önce sekiz tane sihir, e, sihirli halka içine sekiz tane sık iğne yapıyorum. Sonra her birine çifter tane batıyorum. Sonra başlıyorum. Bir tek bir çift, iki tek bir çift. Yalnız e, yuvarlak tabanla gideceğimiz için burayı iki tek değil, önce bir tekle başlıyoruz. Bir tek bir çift, sonra iki tek bir çift diye gidip sıra sonunda bir tane daha kalıyor. Sonra üç tek bir çift, dört tek bir çift, dört tek bir de de aynı şekilde yuvarlak taban mantığıyla olduğu için iki tane yapıp bir sık iğne yapıp sonra dört tek bir çift diye devam ediyoruz. En son e, sıranın sonunda da iki tane sihir, iki tane sık iğneden kalacak. Sonra beş tek bir çift, altı tek bir çift, doğru mu gidiyorum bakayım? bir, iki, üç, dört, beş, altı tek bir çift, yedi tek bir çift. Böyle iki tane parçamı ördüm. Sonra gözler için de şöyle bir parça hazırladım. Şimdi bir tane de bunları sizle beraber hazırlayacağım. Buraya altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi buraya doğru atıyorum. Şimdi bir tek bir çift yapıyorum. Tek, e, bir çift olana kadar yapayım. Ondan sonra gelin, video çok uzamasın. Evet, ben şimdi diğerini de ördüm.
Şu an gözü daha rahat ekleyebileceğim. Şimdi gözleri tek tek birini buraya, birini de şuraya bu şekilde sabitliyorum. Ben buradakini diktim. Şimdi ikinciye geçiyorum. İkinciyi dikeceğim. Tamam. Şimdi burayı taktım bu şekilde gözlerini. Şimdi şu, şu gözlerden, kilitli gözlerden tam ortasına mı yapsam? Şuraya bir yere mi taksam bilemedim. Tamam, buraya takacağım. Ortasına değil, şurada çapraz bir yerine, herhangi bir yerine takabilirsiniz.
Şimdi ikisini de şu bittiği yerlere aynı yerden başlayacağım. Şuradan şöyle bir geçeyim. Şöyle bir birleşsin. Evet, ben şimdi dikme işlemini yaptım. Buraları birleştirdim. İçine e, elyafını koydum. En son şurada bir yerde bitirdim. Ekstra olarak şuralara bıyıklarını yaptım. Onları videoyu çekemedim. Şimdi şu bıyıklarını yaptım. Bunları birleştireceğim. Böylece yastığımın dış tarafı bitti. Şimdi beraber kulaklarını örebiliriz. Ee, şimdi kulak için şöyle, ben bir tane kulak hazırladım. Kedinin kulağını. Bunu bu köşeye koyuyorum. Diğerini sizle beraber örelim. Ben biraz başladım gerçi. Ee, sihirli halka içerisinde sekiz sık iğne yapıyorum. Sonra üç tek bir çift. Ee, sonra dört tek bir çift, beş tek bir çift diye yaptım. Şimdi bir daha sayıyorum. üç tek, dört tek, beş tek, altı tek yapmışım. Şimdi yedi tek bir çiftle devam ediyorum.
Edebilirsiniz. üç tek, dört tek, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tek bir çift olana kadar e, burayı böyle bitiriyoruz. Ben şimdi on iki tek bir çift olana kadar yaptım. Şimdi son sıraya beraber örelim. on üç tek bir çifti. bir, iki, üç, dört, Şöyle şu şekilde taktım. Şuraları iğnelerle tutturdum. Şu arka tarafından denk geldiği yere.
Şöyle bir sabitleyelim. Şuradan <clears throat> ikisini içerisine alıyorum. Çıktım. Şuradaki iki tarafın içerisinden geçtim. Çıktım. Tekrar ikisinden. Görüntüsü bu şekilde olacak. Şimdi diyelim ki dikme işlemini yaptınız. Herhangi bir yerinden çıkıyoruz. Sonra ipimizi yukarıya doğru götürüp şuradaki yere batıyoruz. Bu da kilitleme işlemi oluyor. Sonra tekrar başka bir delikten çıkıyorum. Sonra tekrar aynı şekilde şöyle yukarıya doğru götürüyorum. Burada da burası. Tekrar başka bir delikten çıktım. Burayla aynı olduğu için belli olmuyor. Ve tekrar bir yerden daha çıkıp en son en son kesip içine tığlı alıyoruz. Ve bitti gördüğünüz üzere. Diktim kulaklarında. Bu şekilde çok profesyonelce olmadı ama ben beğendim. Ben zaten şeyleri çok sevmiyorum. Böyle çok oran orantıda bu örgülerde çok böyle oran orantıyı sevmiyorum. Eğer yapmak istiyorsanız bir orta merkez belirleyip işte üç dört aynı eşitlikte yapabilirsiniz isterseniz.